Merhaba arkadaşlar.
Şuraya girsene.
Bugün sizinle beraber Toilet Tower Defense oynuyorum. Ama sonunda bu videoyu çek çekebiliyorum. Sonunda. İnşallah bu videoda olur. Ama bu sefer yanımda kardeşim de var. Şimdi e, karakterleri ne oldu be? Şimdi giriyoruz. Sen gir.
Ay.
Ve birisi daha girdi galiba.
Nasıldı? <laughs>
Yoksa tek ben mi girdim? Ha, yok, üç kişi girmişiz.
Üç kişi.
Neyse.
Tanımadığımız birisi var.
Sen de skip'e bas.
Skip derken
Skip işte.
basamadım. Bir şey olur mu?
Bas bas.
Basamadım yani.
Şimdi hayır, şuna bas.
Hı.
Bastım tamam.
Hı.
Şimdi
Şimdi tam benim sıfır param var şu ana kadar. Çünkü buna verdim paramı.
başka başka glitch koyma. Tek bir tane bir tane glitch koy, onu maxla.
Hı, tamam, şimdi burada şey oldu. Şu an benim bir tane bile karakterim yok.
Şu anda bu videoyu kaç kere çektim ama sonunda tamamen çekebileceğimi düşünüyorum.
Ve şimdi bakalım bakalım ne olacak.
Huh.
Ben paramı yetmiyor.
Bu e, sizin en sevdiğiniz kameramanları, sizin en sevdiğiniz kameramanları veya skibidi tuvaletleri işte. Neyse yorumlara yazın. Mesela benimki e, hepsini seviyorum aslında.
En sevdiğim.
Hepsini seviyorum.
Ya en ama en en ama en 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 en.
Hepsini seviyorum. Buraya da
Hiç mi en çok sevdiğin yok ya?
buraya bundan bir tane, buraya da bundan.
Bence bu sefer kazanırız.
Bundan da bir tane. Bu sonsuz.
Vallahi ama.
Şimdi de
Bu tura hiç girmediğim için mi? Bilmiyorum. Sonsuz mu sonsuz değil mi? Benim bildiğim yirmide falan bitiyor, otuzda falan.
o o medium.
Ne diyor? Hmm.
O en basiti.
Bak. Yani bu sonsuza kadar olursa biz hiçbir şekilde kazanamayız.
Ama Bunu da insanlar nasıl gidiyor da yüzlere yüze, ben daha doksana gelemedim ya. Max, max rekorum seksen üç. İnsanlar nasıl geliyor?
Hangisi?
Çözemedim be. Adamın Titan Present Man'i var, iyi. İyi, mükemmel.
Mükemmel.
Mükemmel ötesi değil ama mükemmel.
Ama nasıl koyacak? O da var.
Yani fena değil.
Sonuçta para kazanması lazım.
Koydu iş. Yani mükemmel ötesi değil ama iş görüyor yani.
Öyle mi?
İş gören Titan. Yani iş gören Titan işte.
Autoskip'i kapatayım mı?
Kapatma.
Tamam.
Glitch koydun mu?
Glitch
Koymuş.
koymuş mu? Hangisi?
Bunu upgrade'le. Ama biraz yanlış yere koymuşsun.
Upgrade'lemeye çalışıyorum ama zaten kaybettim.
Tam şuraya koysaydın daha iyi olurdu.
Niye?
Çünkü daha çok alan kaplar. Titan Present Man de.
Tamam, o zaman şunu bir sileyim, en baştan koyayım.
Bu Titan Present Man de bence, ben bunu ilk gördüğümde bu ne? Bu ne demiştim. Meğer böyle bir şey olmuş. Ben bunu görünce böyle Frost D J gibi mi sanmıştım?
Tam böyle koyayım.
Frost D J gibi mi? Demiştim. A iki bin yirmi dört param vardı. Kaçıncı yıldayız? Kaç yılındayız? iki bin yirmi dört. Çok garip. Değil mi?
Evet, garip.
Şimdi de ya ben burada beş saatlik iki x coin boost'um vardı. Ne arayayım, dört dakika kaldı ya. Şimdi burada Titan'ı da koyayım. Koyayım, koyayım. Koydum.
Koyayım.
Tamam, koydum.
Bu bu kadar büyük müydü ya?
Ee, şimdi ee,
Kesin kaybettik. Ama şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı. O güzel bir şey.
şu anda e, ben neden bunları upgradelemiyorum da?
Ben upgrade'leyebildiğim kadar upgrade... Söylemiyorum ki ben bazenleri bunları.
Tamam, bunların hepsi üç level.
Niye upgrade'de böyle bir şey çok garip.
Sanki bu on dört, on üç, on iki, on bir, on, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bunu upgrade'lemeliyim. Hunt, Hunter Cat ne yapıyor? Kim, kimse o.
Bilmiyorum ama bu senin mi Hunter Cat?
Kimse o. Ben değilim de birisi.
Hiç neredeyse götürmüyor.
Ne koydu ki?
Ee, hani şu hediye paketli kafalı mı nedir onun adı bilmiyorum.
Onu koydu, bir de bunları upgrade'lemiş. İyi.
Ama bunu koyması hiçbir şey götürmüyor. Niye?
Yapıyor ama sen fark et. Tamam şimdi oldu.
Niye ya?
Ya.
Niye bir ben hiçbir zaman kaybediyorum ya?
Ya. Yapma. Gidiyor.
Ay.
Geçiyor. Geçiyor.
Tamamdır.
Bu maxlayınca da sadece kafasında farklı bir şey oluyor. Yani çok.
O da hiçbir şey yapmaz ya kafasında farklı bir şey oluşturması.
Hayır, bayağı vuruyorum.
Bayağı mı vuruyor?
Bayağı vuruyor.
O kadar vuruyor mu ya?
bin iki yüz daha fazla vuruyor.
Normalde tamam.
Nedensiz yani. İşte bu da geçiyor ya. Yapma yapma, uyan uyan uyan.
Şimdi bunu da upgrade'leyelim.
Ha, tamam.
Bu full oldu mu?
Mak hiçbir şey upgrade'leme, bunu maxla.
Nasıl full? Hangisi?
Şunu maxla, bunu maxla. Hiçbir şey upgrade'leme.
Zaten onu lazım yapmaya çalışıyorum ama para yok. Para gelmiyor. Para gelmesi için de onu da upgrade geleceğini Zaten
Titan Presentman ikinci level yapmış. Bir zahmet. Bir zahmet yapmış yani. Bunu da bir upgrade'leyeyim.
bu arada ıı, aa, şimdi bir çok zor bir şey gelmeye başladı.
Bunu kaldı. Bunu da upgrade'ledim. Bu kaldı şimdi.
Biz bunda bir tane gitmişti. Genelde hep gidiyorum.
Bu basit. Aslında basit.
Bunlar max mı? Bu max.
Basit ama şu anda auto skip oynadığım için birazcık zor.
Max değil.
Yoksa aslında çok basit.
Evet.
Yani kaç kere elli yani otuza falan geliyorum en az yani.
Benimki niye hala çekiyor? Ana, birisinin geldi.
altı bin olacak. Bu iki bin mi istiyordu? iki bin dört bin falan.
Para gelsin artık bana. Geldi mi? Gelmiyor.
iki bin iki bin. Şu anda iki bin şey yapacağım.
Ya parazit ya.
iki bin de şuna.
Şu gibi tuvaletlerin niye kafası böyle ya? Birisi, birisi mutlu, birisi kızgın gibi hali var.
Gerçekte böyle değil. Gerçekte böyle değil de yap yüzleri şey yapmış.
Ama garip yani.
Yapan. dört yüz yirmi iki k canım olmuş. Ha o golden atmış.
Bunlar niye bu kadar
Az önce bir tanesi golden attı ve tek yedi. Az önce tekrar iki kere golden attı.
bir şey diyeceğim. Şimdi burada dört
Çok fena vurdu. Golden at. Golden at. Golden at. Ya.
Şimdi burada bu hediye paketli kafası olanlardan dört tane olması ne işimize yarayacak? Başka yerlere koysak falan daha işe yaramaz mıydı?
Oraya koysa oraya koyunca da işe yarıyor.
Olsun.
Yer önemli değil. Yani, yani buraya koysan hiç upgrade'lemesen bir şey koysan yeri önemli de.
Kesin biz gideriz ya. Yani.
Aa nasıl geçiyor be?
Nasıl geçiyor bu neyse.
Şimdi ben para bence artık çok fazla alırım diye düşünüyorum.
Tamam, şu anda iyi gidiyoruz aslında. O geçmese iyi olurdu da.
Upgrade'le. Upgrade ettim.
Onu daha önce upgrade'leseydin.
Ama upgrade'leme param yoktu. Niye uyuyorsun ya? Uyumasana.
Seni de upgrade'ledim şimdi. Ee, şimdi de ne kaldı?
Niye uyuyor ya? Ha tamam, uyandı.
Adamınkiler buna kırk K üç level, hem üç level hem kırk K diğer level ya. Ben çok mantıksız yani.
Hı hı.
O kaç tane koyacak adam?
O hediye paketlerinden değil mi? Yani başka yerlere koysa daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Şu anda burada baskın var.
İşte evet ama bir de şöyle bir şey var.
Herkes davet ediyoruz.
Zaten çok yavaş atıyor bunlar. Hep birlikte olunca bana biraz yavaş geliyor gibi.
Yo, yavaş atmıyor. Gayet de hızlı. Benimkiyle aynı. Benimkiyle aynı hızlı. Bununla.
Yok, ben de nedense, nedense yavaş gözüküyor.
Sanki bu bunda iyi gidecekmişiz gibi bir şeyim var.
Olabilir yani, hiç emin değilim.
Upgrade'le bunu.
Upgrade dedim.
Upgrade'lememişsin.
Az önce upgrade dedim ya. Allah Allah.
Ha. Tamam, şimdi gel buraya bir tane koy. Buraya. Şuraya.
Nereye ne?
Şuraya. Bura.
Oraya mı hemen koyayım?
Ha, koy.
Koy. Niye uyuyorsun?
So- sonra fulle ama.
Kardeşim niye uyuyor ya bu?
Bu sav geldi. Büyük bir sıkıntı geldi. Ne güzel bir gün. Bu sav geldi.
Şimdi bizim şeyin çok da şey pek kalmıyor.
Ya benim en nefret ettiğim tuvalet parazit tuvalet. Bazı evlerde otuz elli tane geliyor ya. Sonra hepsinin kafasına konuyor. Sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hepsi geçiyor. Ama bana hiç öyle bir şey olmadı.
Benim de onların.
Ama bayağı ilerlediler ama hiç geçmediler. Aha.
Benim de o benim onlar ikinci birinci şu.
Bununla, bunu maxladıktan sonra bunu koyacağım. Daha güçlü olsa bile canım istiyor.
Benim birinci e, sinir olduğum gibi tuvaletler şeyler ya, uzaylı gibi tuvaletleri.
U F O. Ha, evet.
Uzaylı.
Kılıcı aldı sonra koluna attı. O yüzden mi?
Evet, o sahne falan çok kötüydü. Senin sayende izlemiştim o bölümü. Çok kötüydü.
Şimdi onu...
Niye böyle bir şey oldu ki ya?
Sen bunu maxladın mı? Çok para var.
Ne?
Koy maxla.
Neredesin? Nerede?
Bir sürü şey koy maxla.
Nerede?
Bunu maxla.
Bir şey oldu mu ya? Üf.
Bunu maxla falan.
Uyuma ya. Uyuma.
Hepsini maxla. Hepsini maxla.
Uyuyunca şey yapamıyorum. Bu niye gülüyor ya?
Tamam bak. Maxla maxla koy. Ya buraya koy. Buraya bir tane daha koy.
Niye buraya koyuyor ya?
Buraya bir tane daha koy. Maxla.
Upgrade, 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 upgrade. Buraya bir tane koy.
Yanlış koydum.
Buraya bir tane koy.
Nereye?
Bura.
Her yere koyayım ya ben en iyisi.
Her yere koy upgrade, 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 upgrade. Buraya bir tane koy. Buraya bir tane.
Oraya da bir tane koyayım.
Bura, bura, bura. Upgrade, upgrade, upgrade. Neyse.
Artık biraz da upgrade'lemiyorum yani. Bence sorun da değil.
Ya. Sanki bunlar geçiyor gibi ama ya. Sanki bunlar geçiyor ya.
Yok, hiç geçmediler. Son, yani azıcık geçtiler de sonra hiç geçmediler.
Geçiler, geçiler. Ya bir bırakın bizi be.
Baktığında son oyunda
Bir bırakın.
bırakacakları yok. Umudunu kes.
Bir bırakmıyorlar bile ya.
Ama çok böyle sanki bana bana neden niyeyse bak olacak gibi geliyor.
Ben bunu ne aramak be? Bunu da upgrade'ledim dursunlar diye.
Niye uzaylı gibi ya bak ilk önce mutlu oldum uzaylı skibidiler kameramanla falan ee, şey olacak diye, dost olacak diye. Sonra koluna bıçağı atınca ne bileyim öyle geldi bir an.
Niye olsunlar? Ve otuz dokuz olsa bari. otuz dokuz olsa.
otuz iki kapatacak mıyız?
Yok, kaybedeceğiz de o yüzden.
Hmm.
Ve kaybettik.
Normalde. Hiç mutsuz olmadım. Çünkü normalde her zaman yaşanan şey.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.